Bana bilmediğim yerden geliyorsun, hoş geliyorsun. Aşka dair geç kalmışlığın var biliyorsun. Bir ceylan gibi sekince sen, eteğinden dökülüyor gözlerinin en güzel rengi gözlerime. Ve saçların salım salım sallanırken, kıskandığım rüzgara dolanıp, aklım gidiyor o vakit. Sen bu zamana kadar neredeydin? Bana görmediğim yerden geliyorsun, hoş geliyorsun, hoş geliyorsun.
Harman yeri sürseler, oy sanem, oy sanem. Yerine gül ekseler, esmer kaday ben alim. Bahtılı kız başına, oy sanem, oy sanem. Sevdiğine verseler, esmer kaday ben alim.
Otur hele, anlat bana. Sendeki kimsenin bilmediklerini. Bir ben bileyim geldiğin yeri, gördüğün her şeyi. Bir ben bileyim yüreğindekileri, yüzündeki buruk çizgileri. Yorulduysan dinlen, başın omuzumda, sesim kulağında. Uyursan eğer uyandırmam daldığın uykulardan. Çünkü bilirim uykular sen uyuduğunda güzeldir. Sen uyanınca sev beni. Sen uyanınca tut ellerimden, öp yüreğimden. Sonra bana anlat beni. Sen uyanınca sev beni. Uyanınca.
Harman yeri, yaş yeri, oy sanem, oy sanem. Yavaş yürü, hoş yürü, esmer kaday ben alim. Gel beraber gezelim, oy sanem, oy sanem. Sevdiğim gitme geri, Esmer kaday ben Ali.